Volkan Demir YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta sonuna bayağı içerik, dolu bir içerik hazırladığımı düşünüyorum. Ve cumartesi öğle saatlerinde hafta sonu izlenmek üzere size bırakacağım bu içeriği birazdan. Hoş geldiniz diyorum tekrar. Her zaman olduğu gibi tekrarlamama gerek yok. Kanala lütfen abone olun ve tabii ki bildirimleri açın. Bununla birlikte benle ilgili olumlu olumsuz görüşlerinizi ve merak ettiğiniz konularla ilgili bilgi almak istiyorsanız yine yorum bölümüne soru ve görüşlerinizi bırakabilirsiniz. Fenerbahçe ile alakalı epey yoğun, gerçi milli takım arası, Dünya Kupası arası ama yine de yoğun diyebileceğimiz bir gündem var. Zaten Dünya Kupası deyince de Türkiye'de genelde Fenerbahçe <laughs> konuşuluyor. İşin bir de bu boyutu var tabii, oraya da gireceğiz. Şimdi tabii dün takım top başı yaptı. Yaklaşık 13 günlük bir aranın ardından. Sakatlarla ilgili çok fazla sorunuz vardı. Onlarla ilgili zannediyorum netleşmiştir artık herkes. Gustavo, Mert Hakan Yandaş, Lincoln, Ferdi Kadıoğlu ve Emre Mor. Şu an itibariyle takımla çalışmaya başlayan, yani sakatlıktan dönen isimler artık takıma dönmüş durumdalar. Sakatlıkla ilgili herhangi bir problemleri kalmadı. Altay ve Szalai'ye üçer gün fazla izin verildi. Ekstra izin verildi. Bununla ilgili sorular gelmiş. Bununla ilgili de şu bilgiyi verebilirim. Biliyorsunuz hem Altay hem Szalai sezon başından bu yana neredeyse maç kaçırmadan, hatta yanlış hatırlamıyorsam Altay bir maç kaçırdı. Szalai tamamında oynadı. Neredeyse maç kaçırmadan milli takım dahil, Avrupa Ligi dahil, Türkiye Süper Ligi zaten oynuyorlar. En çok yorulan oyunculardı ve hatta bireysel hatalarını da zaman zaman bunlara da bağladık. Biraz yorgunluğa, mental olarak yaşadıkları problemlere de bağladık. Jesus da bunu görmüş olacak ki en çok forma giyen iki oyuncuya dedi ki, bu arada Szalai yine milli takım arasında, yani lig biter bitmez yine milli takıma gitmişti. Altay da aynı şekilde. Dedi ki siz kardeşim 20 Temmuz'dan beri bu takımı sırtınızda taşıdınız. 3 gün size fazla izin. Jesus'tan, yani Jesus'un onayıyla 3 gün fazla izin bu ikisine. Ben hakkaniyetli bir karar olduğunu düşünüyorum. Hani kim izni hak etti derseniz, Fenerbahçe'de fazla izni hak etti derseniz kesinlikle Altay Bayındır ve Attila Szalai, gösterdikleri performans bir yana, hani aldıkları süre bakımından söylüyorum. Hemen her maçta görev aldılar. Luan Peres çok merak ediliyordu. Bana her videonun altında iki sorudan biri neredeyse. Luan Peres, abi bu adam futbolu mu bıraktı, ne oldu vesaire. Saha çalışmalarına başladı dün itibariyle. Güzel olan şu, bu artık iyileşme sürecinin tamamlanmaya yakın olduğunu gösteriyor bize. Yani tedavisi henüz bitmedi ama artık tedavinin son noktasında futbolcular saha çalışmalarına başlıyorlar. Luan Peres de bu açıdan Artık yavaş yavaş takıma dönecek. Önünde yalnız da 2 haftalık bir süreç var. Onu da söyleyeyim. Neden hala takıma katılmadı diye soracaksınız muhtemelen birkaç gün içerisinde yine. Şimdiden söyleyeyim. Saha çalışmaları yapan her oyuncu hemen ertesi gün takıma katılmıyor. Sakatlık süreci uzun olanlar doğal olarak, fiziksel olarak gerileme kaydediyorlar. O gerilemeyi de takıma yaklaşması, takımla çok yakın bir fiziksel durumda olması için önce biraz bireysel saha çalışması, ardından takım çalışması yapılıyor. 2 haftalık bir süreç olacak ve Luan Peres 2 hafta sonra, belki daha da erken olabilir, 10 gün falan da olabilir. 10 gün, 2 hafta diyelim. Bu süreç içerisinde takıma katılacak. Böylelikle Fenerbahçe'nin Gustavo Henrique de döndü biliyorsunuz. Stoper alternatifleri sezonun ikinci bölümü öncesinde, ikinci yarısı demeyelim, ikinci bölümü öncesinde stoper olarak alternatifleri artacak. Serdar ve Szalai'nin yanına Gustavo Henrique ve Luan Peres de eklenmiş oldu. Brezilya'dan güzel bir haber vardı. Sabah saatlerinde hepiniz sosyal medyada görmüşsünüzdür. Güzel bir haber diyorum. Aslında ben Pereira'nın teknik adamlığına çok büyük saygı duyduğum için onun Brezilya'da başarılı olmasını istiyordum. Corinthians'tan ayrılmıştı, üzülmüştüm. Şimdi Flamengo ile anlaşma noktasındaymış. Benim açımdan hem Pereira'nın Flamengo ile anlaşması, yani kariyerine iyi bir takımda devam ediyor olması sevindirici. Çünkü Fenerbahçe'ye ben çok değerli şeyler kattığını düşünüyorum. Her ne kadar saha performansı olarak bunu göremesek de transferde özellikle çok başarılı bir dönem yaşattı Fenerbahçe'ye. Büyük çoğunlukla onun getirdiği oyunculardı. Kim Min-jae'si olsun, bugün övülen Miguel Crespo'su olsun. Hem bu açıdan sevindim hem de tabii ki Fenerbahçe taraftarını da sevindirdi bu gelişme. Çünkü Flamengo Jorge Jesus için çok ciddi bir aday. Her zaman çok ciddi bir aday. Çünkü daha önceki videolarda hep anlattık. Flamengo'da epey sevilen, taraftarın çok sevdiği, hani Fenerbahçe taraftarı nasıl Jesus'u seviyorsa Flamengo taraftarı da çok seviyor. Böylelikle o tehdit, Flamengo tehdidi, Pereira'nın Flamengo ile anlaşmaya yaklaşmasının ardından ortadan kalkıyor gibi gözüküyor. Elbette Brezilya Dünya Kupası sonrasında bir değişim olabilir deniyor. Ama onlar da çok iyi başladılar. Belki mevcut teknik adamla yola devam ederler. Bu seçeneklerin azalması durumu tabii ki Jesus'un Fenerbahçe'de yola devam etme ihtimalini çok daha arttırıyor. Bu açıdan da Flamengo Pereira haberleri Fenerbahçe'nin faydasına, hayrına diyebiliriz. Enner Valencia Dünya Kupası'na damga vurmaya devam ediyor. Hollanda maçını izleyenler gerçekten takımın, hani Ekvator takımı çok genç bir takım. Böyle bayağı bir değişim geçirmiş bir takım. Çok tecrübesiz diyebileceğimiz oyunculardan oluşuyor uluslararası anlamda.
Ama Enner Valencia önderliğinde müthiş iş çıkarıyorlar. Katar'ı yendiler, Hollanda'dan bir puanı kaptılar. Şimdi son maçta artık gruptan çıkmak için epey iddialı konumdalar ve ben gruptan çıkma ihtimallerinin de hayli kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Enner Valencia sedye ile sahayı terk etti. Bununla alakalı çok fazla soru geldiği için bununla ilgili de hemen bilgilendirmeyi yapayım. Enner Valencia o esnada zaten çok yorulmuştu ve biraz da takımına zaman kazandırma amaçlı o ayak hareketini yapıyor. Herhangi bir sakatlığı yok. Sedye ile çıkmış olmasına rağmen yorgunluk dolayısıyla oyundan alındı. Alınan bilgi bu yönde ve Enner Valencia 3. maçta dahi eğer yorgun gözükmezse, bir rotasyon durumu çok olacağını sanmıyorum ama 3. maçta dahi oynayabilecek durumda. Bu açıdan Fenerbahçelilerin de hani uzun süreli bir sakatlık gibi gözüktü sedye ile çıkınca, Fenerbahçelilerin de yüreğine su serpmiş olalım. Çok fazla soru gelen konular santrfor konusu, yani golcü konusu. Bir de dün bir Sardar Azmoun röportajı sevgili Serkan Saydam, buradan sevgilerimi iletiyorum. TRT'nin çok başarılı ve tecrübeli muhabiri, eski bir Fenerbahçe muhabiridir. Birlikte mesai de yapmışızdır. Çok güzel bir işe imza atmış. Sardar Azmoun işi Dünya Kupası'nda bence Türkiye'de en çok konuşulan iş oldu. Serdar'ın bir Türkmen oluşu, İran vatandaşı oluşu, Türkmen oluşu, bizim soydaşımız oluşu ve Türkçeyi gayet iyi konuşması bence fena değildi yani röportajdaki Türkçesi gayet iyi konuşması. Bunu öğrenmiş olduk. Bununla birlikte Fenerbahçe sevgisini de sevgili Serkan bize Serdar Azmun'un Fenerbahçe sevgisini de gösterdi. Orada Serdar Azmun'un ifadelerini birebir canlı olarak çok net bir şekilde aktardı ve buradan ben tekrar kendisine tebriklerimi gönderiyorum. Bence gayet güzel bir işti. Şimdi tabii bir transfer konusu geçiyor orada. Biraz Sardar Azmoun hikayesi anlatacağım. Sardar Azmoun konusunda bir kere işin en başı Serdar Azmun'un orada bir cümlesi var. Diyor ki ya Fenerbahçe'ye gol attım, çok özür dilerim diyor. Zenit St. Petersburg'la Fenerbahçe, hatırlayın 2018-19 sezonu Avrupa Ligi gruplarından çıkmış ve Philip Cocu dönemi, öyle hatırlatabilirim. Philip Cocu döneminde Avrupa Ligi'nden Fenerbahçe çıkmış ve Zenit St. Petersburg'da eşleşmişti Rus kulübüyle. İlk maç Kadıköy'de 1-0 Fenerbahçe galibiyetiyle sonuçlandı. İkinci maç St. Petersburg'da, yani şöyle anlatayım. Hayatımda gördüğüm en büyük soğukta oynandı. Zannediyorum eksi 20 dereceler falan ve böyle bir kar yağışı yok. Yani hani böyle muson yağmurları olur ya böyle bardaktan boşalırcasına. Bardaktan boşalırcasına kar yağıyordu ve rüzgar, inanılmaz bir rüzgar. O kar suratınıza vuruyor, nefes alamıyorsunuz. Tabii bununla birlikte Gazprom şirketi sponsoru Zenit'in. Çok yani sponsoru değil sahibi gibi diyebilirim. Muazzam bir stat inşa etmişler. Stada giriyorsunuz, montla oturamıyorsunuz sıcaktan. Öyle bir yerden ısıtma, bütün koltuklara falan muazzam bir ısıtma yapmışlar. Dışarısı eksi 20 derece, içeride böyle işte sweatshirtle veya hatta zorlasanız tişörtle bile oturabilirsiniz. Öyle bir hava vardı. Öyle bir deplasmanda Zenit St. Petersburg deplasmanı. Orada da Sardar Azmoun tabii maça damgasını vurmuştu. 2 gol 1 asist. Yani tarihi not aldım. 21 Şubat 2019. Bundan yaklaşık 3,5 sene önce. 3,5-4 seneye yaklaşmış. 2 gol 1 asistle hakikaten Fenerbahçe'yi eleyen isim olmuştu Sardar Azmoun o maçta. Ve zaten sonrasında da kariyeri yükselişe devam etti. Orada 23-24 yaşındaydı daha. Daha genç bir oyuncuydu. Daha henüz beklenen patlamayı yapmamış bir oyuncuydu ama şu anda zaten Bayer Leverkusen oyuncusu ve uzun bir sözleşmesi var. 5 yıllık bir sözleşme yapmıştı gittiğinde. Şu anda aslında çok istediği süreleri alamıyor. Biraz da onunla ilgili bilgileri vereyim. Şimdi kendisi dedi ki aslında Fenerbahçe'den bana bir teklif vardı. Ama transfer gerçekleşmedi. Yine de Fenerbahçe'yi çok seviyorum dedi. Bu arada orada Türkmen halkının büyük çoğunluğunda da ciddi bir Fenerbahçe sevgisi olduğunu da belirtelim. Yani İran'daki Fenerbahçe taraftarı azımsanacak seviyede değil. Çünkü sürekli buraya bağlı yaşayan, halen Türk halkına, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı yaşayan insanlar ve doğal olarak futbolu da yakından takip ediyorlar ve Fenerbahçe azımsanmayacak derecede Fenerbahçe taraftarı var orada da. Serdar da bunlardan bir tanesiymiş. Serkan sayesinde öğrenmiş olduk. Transfer konusu şu, teklif konusu şu, onu anlatayım. Bu yaz döneminin sonu artık. Ağustos'un sonları diyelim tarih. Sayın Başkan Ali Koç Londra'ya gidiyor. Londra'da transfer görüşmeleri yapacak. Aslında temel amaç Michy Batshuayi orada. Michy Batshuayi transferini gerçekleştirmek ya da işte bitirebilir miyiz'i sorgulamak için biraz oraya gidiyor. O noktada bir menajerden Sardar Azmoun önerisi geliyor. Serdar Azmoun'un menajeriyle Ali Koç bir toplantı gerçekleştiriyor. Toplantı çok olumlu geçiyor. Serdar Azmoun'un Fenerbahçe'ye gelme isteği son derece yüksek ki zaten az önce de röportajda da bahsetti kendisi. Dün bahsetti. Fenerbahçe taraftarı olduğunu ve Fenerbahçe'de oynamanın kendisi için gurur verici olacağını söylüyor. Bunun üzerine özellikle Fenerbahçe taraftarı olduğunu duyması dolayısıyla da Ali Koç transferi daha bir sıcak yaklaşıyor. Jesus'a hemen soruluyor. Jesus onay veriyor. Diyor ki tam benim sistemime uygun bir oyuncu diyor. Fakat son anda Serdar'ın menajerinin daha önce yapmadığı bir talep ortaya çıkıyor. Ve bu talep de transferi epey bir yükseltiyor. Yani maliyeti epey bir yükseltiyor. O talep dolayısıyla Ali Koç, yani paradan dolayı değil. Diyor ki siz bizimle masaya oturduğunuzda bu şartları sunmuştunuz. Biz bunlara okey deyip görüşmeleri gerçekleştirdik. Şimdi yeni şartlar masaya koyuyorsunuz. Biz ciddileştiğimizi gördüğünüz için yeni şartlar masaya koyuyorsunuz. Bu çok adil bir davranış değil, etik bir davranış değil diyor ve bu yüzden transfer gerçekleşmiyor. Başkan o konularda hassastır ki bence doğruyu yapıyor. Yani hep diyoruz bu oyun kulüpleri menajerlerin eline oyuncak etmeyin. Başkan da biraz bu prensiple yola çıkıyor, hareket ediyor. Bu nedenle Serdar çok istemesine rağmen Fenerbahçe Serdar konusunda geri adım atıyor ve beklemeye geçiyor. Bu esnada Batshuayi konusunda daha sıcak gelişmeler yaşanıyor ve Batshuayi'nin transferi mümkün hale geliyor transferin son günlerinde. Ve zaten sonunda da finalinde de Michy Batshuayi Fenerbahçe'nin formasını giydi. İyi ki de giymiş bu arada. Yani en azından şu ana kadarki performansı hem Fenerbahçe'de hem Avrupa Ligi'nde, ligde hem de Dünya Kupası'nda Belçika'nın tek golünü attı. İyi bir performans sergiliyor. Yani hayırlı bir transfer olmuş. Belki Sardar Azmoun gelseydi bu kadar katkı sağlayamayabilirdi. Çok iyi oyuncu bu arada. Ben Serdar'ı çok beğeniyorum ama bilemezsiniz. Şu ana kadar Batshuayi'nin performansından ben memnunum şahsen. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani Serdar halen Bundesliga'da istediği süreleri alabilen bir oyuncu değil. Bir sakatlık yaşadı. Buna rağmen ilk 11'de çok fazla tercih edilen bir oyuncu konumunda değildi öncesinde. Yine bir ayrılık gündeme gelebilir. Ocak ayı için konuşmuyorum bunu, yanlış anlaşılmasın. Sezon sonu için konuşuyorum. Ocak ayı konusuna birazdan geleceğim. Yine bir ayrılık konusu gündeme gelebilir ve yine Fenerbahçe ciddi taliplerinden biri olur. Ama tabii ki özellikle menajer talepleri, Ali Bey'in hassas olduğu konu. Oralarda bazı sıkıntılar yaşanmazsa Fenerbahçe transferi de gerçekleşebilir. Bu arada ben hani o Jesus'un ikili forvet düzeninde Sardar Azmoun'un müthiş bir takviye olabileceğini, takıma çok iyi bir ekleme olacağını düşünüyorum. Şayet gerçekleşirse transfer, gelecek sezon için söylüyorum bunu. Bence Fenerbahçe açısından da faydalı olur. Şimdi tabii forvet transferi gündemdeyken ya da forvet konusu çok konuşulurken bugün yine sevgili Yağız Sabuncuoğlu'nun bir paylaşımı oldu. Fenerbahçe Joao Pedro iddiaları, ayrılık iddialarına dair bir paylaşım ama Yağız da belirtmiş zaten.
Bir ayrılık ihtimali Ocak ayı için söz konusu değil. Şöyle anlatayım. Aslında Pedro'dan bir memnuniyetsizlik yok. Sadece oyuncunun takıma yeteri kadar katkı verememesi dolayısıyla bir mutsuzluğu var. Performans mutsuzluğu var ki bu da doğal. Hep anlatıyorum. Sezon başı kampını sakatlığı dolayısıyla geçiremedi. 1-1,5 ay, hatta o daha da uzun, yani 2 aya yakın diyebileceğim bir süreç Pedro'yu çok geri götürdü fiziksel olarak. Hazır hale gelebilmesi için çok daha ekstra çalışma yapması gerekiyordu. Yoğun maç trafiğinde bunu gerçekleştiremedi. Hemen her maçta neredeyse rotasyona girse de ya kadroda ya da sahada oluyordu. Ya kulübede ya da sahada oluyordu. Ekstra çalışma da çok fazla yapamadı. Biraz bununla alakalı sıkıntı olduğu için böyle iddialar gündeme geliyor ve gelecektir de. Ama şunu net bir şekilde ifade edeyim. Ocak ayı için bakın, sezon sonu başka. Sezon sonuna şöyle bir fatura çıkar. Faturada Jesus der ki kardeşim ben tamam bu sezon faydalandım ama şu, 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 şunların yerine daha iyisini istiyorum. Veya işte ne bileyim yönetim der ki ya elimizde böyle bir fırsat var. Örnek veriyorum Sardar Azmoun. Ya bunu değiştirebiliriz istersen Jesus'a sunar. Jesus evet der, değiştirelim der. Hani bu ayrılık ihtimali sezon sonu için her zaman mümkün. Tekrar edeyim. Ama şu an itibariyle Ocak ayı için Joao Pedro'nun Fenerbahçe'den ayrılma durumu kesinlikle söz konusu değil arkadaşlar. Aynı şekilde Joshua King'le alakalı da çok fazla soru geliyor. Joshua King işte müzmin sakat abi, işte oynamayacak abi, efendime söyleyeyim gönderilsin, yerine şu alınsın, yerine bu alınsın veya işte şunun lisansı çıkarılsın, King'i bırakalım filan. Onunla alakalı da bugün bu saat itibariyle Joshua King'in Fenerbahçe'den ayrılığına da ve veya 14 kişilik yabancı kotasının dışında bırakılmasına da ben çok ihtimal vermiyorum. Neden? Şimdi bir sakatlık yaşadı, doğru. Uzun bir sakatlık. Bununla birlikte takıma döndü. Bir maç kadroya alındı, sonra alınmadı. Aynı durum. Pedro ile çok benzer durum. Sakatlık dönüşünde bir türlü takım seviyesine ulaşamadı. O esnada da sezonun en azından ilk yarısının en hararetli maçları oynanıyor işte. Dinamo Kiev deplasmanına gidiliyor vesaire vesaire, böyle ligde de kritik maçlar oynanıyor. O sırada takıma yakın gözükmediği için fiziksel olarak Joshua King maç kadrolarına alınmadı son iki maçta. Bunun da sebebi, tekrar ediyorum, sakatlığı değil, fiziksel olarak Jesus tarafından yeterli görülmediği için alınmadı. Ve şu anda da takımla yine çalışmalarını sürdürüyor. Joshua King 25 Aralık'tan itibaren başlayacak sezonun ikinci bölümüne Fenerbahçe'nin kadrosunda olacak.
Ben devre arasında da tıpkı Joao Pedro gibi Joshua King'in ayrılma ihtimalini gerçekçi bulmuyorum. Çok düşük buluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bunlarla alakalı yeni gelişmeler olursa belki bir talip çıkar, örnek veriyorum. Mesela Cornelius transferin son günü bastı gitti Kopenhag'a. Yani bu adam da diyebilir ki ya ben işte Norveç'i özledim. Norveç'e gitmek istiyorum. Böyle bir ihtimal olabilir tabii ki. Bunlar bambaşka şeyler ama hani Fenerbahçe istekli, Fenerbahçe kaynaklı bir ayrılık durumu kesinlikle söz konusu değil. Bunu belirtelim. Bunun da altını çizelim. Zaman zaman böyle bilgilendirmeler zaten yapıyoruz transferle alakalı ama şu anda çok sıcak bir gündem olmadığı için de çok transfere de çok vakit ayırmıyorum açıkçası videolarda. Biliyorum çok seviyorsunuz transfer konusunda ama çok vakit ayırmıyorum şu an itibariyle. Ama Ocak ayında yine Fenerbahçe'nin yapacağı takviyelerle alakalı elimize geçen bilgileri en hızlı şekilde sizlere ulaştırmak için yine bu kanalda olacağız arkadaşlar. İçeriğimiz sona erdi. Hafta sonu videomuz tamamlandı. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Bildirimleri açalım. Bilgi almak istediğiniz konularla ilgili, benle ilgili olumlu olumsuz görüşlerinizi yine her zaman olduğu gibi yorum bölümüne bırakın. Herkese iyi hafta sonları.